Herkese merhaba arkadaşlar, ben JOIN GAMİNG. Bugün ekip arkadaşımla çok güzel bir oyun oynadığımızı düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? İzleyin, görün. Eğer beğenirseniz abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Yorum da yaparsanız beni sevindirmiş olursunuz. Çok çok teşekkür ederim. İyi seyirler.
Adam. Geliyor geliyor geliyor. Tam şu anda geliyor. Geliyor. Aha. Oha lan. Tek attı. Pezevenke bak.
Tamam. Okay.
500 metre falan diyor.
Marked a location. Watch out! Yardım edin!
Sen abi dur, bina kalmaya çalıştım dur. Bence bu tepede dur. Gördüm gördüm gördüm. Burada bak şurada. Ay. Aynen. Aa. Tek değilmiş.
Okay.
Bina. Aa, geri kaçıyorlar. Helal. Neresi var? İşaret atabilir misin? Göremiyorum.
Watch out! Watch out!
Tamam. Oo, başka gel. Arada kaldım bu arada ben. Benim sağ olun. Sen abi o adam sende. Sen abi arada kaldık. Bana nereden? Aha. Bir daha baksana sen, bir daha baksana Allah için. Ya iki direkt shot vuruyorum düşmüyor ya.
Ses geliyordu zaten. Bir de headshot atıyorum düşmüyor. Aha.
Watch out! Watch out!
Gördüm. Hadi. Hadi havada adam vurun. Hadi hadi hadi. Aha silah yok. Adam burada. Helal.
I need a weapon. I need a weapon.
Adamlar geldi. Bina. Oha oha. Son bir, son bir, son bir. Benim kaldım ortada. İki arkadaşını kaldırıyor.
Don't give up. Your teammates can still recall you.
Aynen orada. Son bir kişi. Helal, eline sağlık. Ben birisini aldım.
Awesome.
Bot o. O bot.
Awesome. Watch out! Watch out!